Herkese selamlar. Bu hafta sizler için Bir Kavanoz Mutluluk isimli kitabı seslendirdim. Haydi gelin şimdi kitabın etkinliklerini hep beraber inceleyelim. Kitapla ilgili dikkat çekici bir giriş yapmak istiyorsanız eğer sınıfa öncesinden hazırlamış olduğunuz kağıt paralarıyla girebilirsiniz. Çıktısını alıp kesmek için hazır şablonları mevcut zaten. Ardından sınıfa girdiğinizde de bu paraları çocuklara gösterip ya çocuklar ben bugün yanımda çok para getirdim. Çünkü mutluluğa ihtiyacım var ve mutluluk satın almak istiyorum. Sizce bu mutluluğu nereden alabilirim ya da mutluluk satın alınabilen bir şey mi? Bu para mutluluğu almaya yeter mi? Gibi sorularla çocukların e, kafalarını birazcık <laughs> karıştırıp kitaba birazcık hazırlık ve heyecan duygusunu yaratmak için bunu avantaja çevirebilirsiniz. Mutluluk kavramı ile ilgili kitabı okumadan öncesinde ters düşünce yaratmak için aslında çok güzel bir giriş yapmış ve sorular sormuş olduk çocuklara. Kitabı okuduktan sonra da sence mutluluk nedir? Neye benzer? Elle tutulur mu? Nasıl hissettirir? Ne renktir? Nasıl bir sestir? Gibi çeşitli sorular sorabilirsiniz. Ve mutluluk kavramını tanımlayacak şekilde sınıfın ortak bir zihin haritasını oluşturabilirsiniz. Kavram haritası gibi ortaya mutluluk nedir sorusunu yazıp bu oklarla zihin haritasını tamamlayabilirsiniz. Her okun, okun ucunda çocukların kendi fikirleri ve görüşleri olur. Ve etkinlik bitene kadar o hazırlamış olduğunuz yerde çocukların gözle görebileceği bir noktada sabit şekilde takılı kalabilir. Bu etkinliğimiz için yine kavanozları kullanacağız. Kavanozun yüksekliğine göre bir A dört kağıdını kesebilirsiniz. İstediğiniz kalınlıkta olabilir. Kavanoza göre değişir bu. Ardından çocuklara o kesmiş olduğunuz A dört şeridine mutluluğu anlatacak olan resimler çizmelerini isteyebilirsiniz. Ya da kendilerini en mutlu hissettikleri anın resmini çizmelerini isteyebilirsiniz. Çocuklar çizimlerini tamamladıktan sonra bu şerit kağıtları kavanozun etrafında döndürüyoruz. Kavanozun kalan kısmına işte eva kağıtlarından, yapışkan evalardan istedikleri şekli kesip çizip oraya yapıştırabilirler. Kavanoz birazcık süslüyoruz yani öyle anlatayım. En sonunda da kavanozun içerisine bir tane tekli mum koyuyoruz. Mumu yakıyoruz ve böyle birazcık loş bir ortamda sergilediğimizde şahane bir mutluluk kavanozu gece lambası elde etmiş oluyoruz. Bu etkinliğimiz için önceden kavanoz çıktıları hazırlıyoruz ve ardından bu çıktıları çocuklara veriyoruz. Çocuklar kavanozun etrafından güzelce bir kesiyorlar. Ellerinde sadece kavanoz şeklinde kağıt kalıyor. Ardından bu kavanozu istedikleri gibi boyuyorlar, süslüyorlar, arka planı renklendiriyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bu esnada sizler de e, gömlek dosyaları, şeffaf gömlek dosyaları ikiye ayırıyorsunuz. Ön sayfası ve arka sayfası olacak şekilde ayırıyoruz bu iki parçayı. Ardından bir tane parçasını Ee, bu sefer kavanozun ön kısmına kavanozun <laughs> sadece yanları yapışacak bir şekilde yapıştırıyoruz. Ve gömlek dosyanın fazlalık kısımlarını da güzelce bir kesiyoruz. Yani arkada bir kavanoz görseli, kavanozun önünde de şeffaf bir gömlek dosya şeklinde hazırlamış oluyoruz. Bu aşama bittikten sonra çocuklara bir A dört kağıdını dörde bölüp parça şeklinde verebilirsiniz. Dört parça şeklinde. Kendilerini mutlu edecek olan şeyleri çizmelerini istiyoruz. Çocuklar bu çizimleri yaptıktan sonra her bir kağıdını katlıyor ve kavanoz poşetinin içine atıyor. Sonrasında ellerinde çok güzel e, görseller oluşmuş oluyorlar. Kendilerini mutlu eden şeylerle ilgili. Eğer sınıfınızda bir duygu köşesi, kitap köşesi, duyguları konuştuğunuz bir alan varsa bu hazırlamış olduğunuz kavanozları duvara yapıştırabilirsiniz. Hem gömlek dosya kullandığımız için zaten sağlıklı ve uzun ömürlü oluyorlar. Sınıfta o an kendini mutsuz hisseden, üzgün, belki öfkeli, sıkılmış hisseden çocuklar olduğu zaman bu köşeyi hatırlatıp kendi kavanozlarını bulup içinden işte bir şey çekmesini ve eğer imkanı varsa o anın sınıfta gerçekleştirmesini, yoksa bir diğer kağıdı çekmesini gibi alternatifler sunarak çocukların sınıfta kendi duygu durumlarını düzenlemek için alternatifler sunmalarını ve bunları denemelerini sağlayabilirsiniz.
Bu etkinlik
Etkinlik için yine mutlu olduğumuz bir anı çiziyoruz ama bu sefer e, kavanoz üzerine yapıştıracağımız A dört kağıtlarına değil. Çocuklara bir çerçeve şablonu getiriyoruz. Belki bu çerçeve şablonlarını sonradan abeslang çubuklarıyla geçip sabitleyebilirsiniz. Ardından bu çerçevenin içine kendilerini en mutlu hissettikleri bir anı çizmelerini istiyoruz. Tabii ki sonrasında çerçeve süsleriyle birlikte sürecimiz ilerliyor. Bu çocuklar için sürekli gözlerinin önünde kalacak çok güzel bir anı olacak. Nasıl bizler evimizde bir fotoğrafı sergiliyorsak onların da fotoğrafı haline gelecek zaman içerisinde. Sonrasında da çerçevelerini boyayıp bitirdikten sonra bir çember vakti yapıp çocuklar çerçevelerini arkadaşlarına gösterip kendilerini mutlu hissettikleri bir anı arkadaşlarıyla da paylaşmalarına müsaade ediyoruz tabii ki.
bu.
Bugün e, Mutluluk kitabını okuduktan sonra hem günü değerlendirmek hem de çocukların anladıklarını anlayabilmek açısından böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Bir tane mutluluk defteri hazırlıyoruz ve deftere üç tane madde yazıyoruz. Her sayfasında üç madde oluyor. E, ilk maddesinde bugün beni mutlu eden şey. E, İkinci maddesinde mutluluğa benzeyen bir şey. Üçüncü maddesinde bugün arkadaşımı mutlu etmek için yaptığım bir şey. Her sayfayı çocuklar tabii ki söylüyorlar. Biz de her çocuk için her sayfaya notlarımızı alıyoruz. Ardından bunları zımbalıyoruz ve bir defter halinde getirip sürekli olarak saklayıp hem de değerlendirmemizi tamamlamış oluyoruz. Benim kitapla ilgili etkinlik önerileri videom bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.